Hepinize merhaba, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Age of History ikide Türkiye serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Gördüğünüz gibi en son Misak-ı Milli olmuştuk ve Avrupa'ya kök söktürmeyi planlıyorduk. Hemen videonun başında söylemek isterim. Aşağıdan Discord kanalımıza gelip yorumlardan Discord kanalımıza gelip sohbet muhabbet edebiliriz veya Age of History ile ilgili bir bugunuz varsa, buga uğradıysanız ve çözemiyorsanız gelip bize ve ekibimize sorabilirsiniz. İlla yardım, yardım edebilecek biri vardır sunucumuzda, ekibimizde var. Ayrıca sohbet muhabbeti edebiliriz. Gerçekten güzel sohbet çeviriyoruz. Özellikle hafta sonları formlarımız da gittikçe açık oluyor. Gelirseniz sevinirim. Bu arada aşağıdan abone olup like atmayı da unutmayın. Hadi başlayalım. Asimilasyonlarımızı yapmamışız herhalde en son. Onları da hemen yapalım. Şöyle biraz daha oyunun sesini kısalım ki benim sesimi bastırmasın. Evet, bir milyon liram varmış bu arada. Şimdi Avrupa'da Balkanların neredeyse hepsini almışım. Sadece burada Hırvatistan mıydı bu? Evet. Hırvatistan kalmış. Bir de bu da Balkanlarda sanıl, sayılıyorsa Slovenya kalmış. Doğuda Çin olduğu için doğuya yürüyemiyoruz. Ancak bizim planımız Suudi Arabistan almaktı. Ve ben, biz Suudi Arabistan için savaşacağız. En son bu bölgeyi almıştık. Şöylece Filistin, Ürdün ve pardon İsrail, Ürdün ve Lübnan'a saldırmıştık herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Arap Yarımadası'nı alma planımız vardı. Arap Yarımadası'nı alırsak güzel bir nüfus, iyi de bir ekonomi gelir gibi. Sonra Mısır'a saldıracağız zaten. Hem Afrika'nın kapılarını açmak için hem de şey Arap Yarımadası'nı tamamen almak için. Evet, planımızı da anlattığımıza göre şöyle İsrail'deki toprağı da şey yapalım. Birazcık savaş yorgunluğumuz var mı? İlk önce o lazım. Savaş yorgunluğumuz var. Bunu geçirene kadar ekonomik ve askeri yatır, teknolojik yatırımlar yapalım. Teknolojide geride miyiz, ileride miyiz? Evet, Amerika bizden ilerideymiş. Olmaz. Biz Amerika'dan ileride olacağız. Hemen şöyle yavaş yavaş basalım. Evet, bayağı yaklaştık ama geçemeyebiliriz çünkü paramız gittikçe azalıyor. Bari bir olsun. Evet. Güzelce yaklaştık. Tüm parayı oraya vermeyelim. Şöyle on olsun. Şöyle hemen bir bakalım. Bunları çıkartalım. Bunları da bayağı yaklaştık. Hemen biraz daha para para para. Ekonomimizi süper ekonomiyi almış mıydık hiç hatırlamıyorum. Bir hemen tekrar çekelim. Almışız. Çok büyük bir ordumuz da yok herhalde. Daha altmış binlik bir ordumuz var. Çok büyük bir ordumuz yokmuş.
Orta Doğu'da hiç ordumuz yok. O biraz tehlike. Yani Doğu taraflarında hiç ordumuz yok. Şu güvenlik orduyla atalım. Güvenlik sağlasınlar derken evet. Birleşik Arap Emirlikleri bir saldırıda bulundu. Hemen şöyle ordularımızı basalım. Savaştan duralım dedik. Yine savaşa girdik. Hemen şöyle. Uuu pardon. Buraya niye gönderemiyoruz? Ha, burada şey yokmuş. Tamam, hemen şöyle şuraya ordularımızı gönderelim. Hemen şöyle. Şurayı da fethedelim. Burada da topraklar var. Şurayı da alalım. Size sonra aşağı doğru. Yani şu uçtan saldıralım. E şurada da yirmi bin lik bir asker. Evet, şurada da ordularımız varmış. Bunları da gönderelim. Bu arada ne oldu? Hindistan bütün Çin'i bir anda aldı. Herhalde bütün topraklarını almaz. Bütün topraklarını alırsa Hindistan aşırı güçlü olur bu arada. E bu da çok kötü olur. Yani bayağı ilerler ve Hindistan'da gerçekten ilişkimiz çok kötü. Bize de savaş açmaması için hemen Pakistan'la ara kötüleştiriyoruz. Böyle Pakistan'a hakaret edelim ki Hindistan bizimle iyi olsun. Asiller, Asillerle benim de aram kötü. Daha da kötü olsun. Asiller değil, asiler ya. Moğollar abi daha da kötüleştirin bunlarla. <coughs> Bir an bize saldırdı zannettim, korktum bu arada. Şöyle bütün Arap Yarımadası'na hüküm edeceği, hüküm edeceğimizi yavaştan gösterelim. Arkadan sesler geliyorsa çok özür dilerim. Evet, hala başkenti işgal edemedik tuhaf bir şekilde. Şuraya şöyle bir ordu gönder. Şuraya da şöyle bir ordu gönder. Başkentin etrafını. Evet, başkentin etrafını çevirdiğimiz için daha kolay aldık. Hemen şöyle şuralara da saldıralım. Saldıralım hemen. Evet. Oraya saldırmadık mı biz ya? Hemen oraya da saldıralım. Biraz arada takılıyor, neden bilmiyorum. Ya buraya geçiş yapmadınız mı cidden ya? Şöyle.
Evet, bütün Birleşik, Birleşmiş Ara-, Birleşik Arap Emirlikleri pardon bizim elimize geçti. Birleşmiş Arap Emirlikleri'ne savaşmayalım dedikçe bize savaş açıyorlar. Neyse şöyle biz şurada ordularımızı bekletelim, hatta uca gönderelim ki asimilasyon daha iyi olsun. Evet, Çin'den bir o Çin'in bayağı büyük bir kısmını aldı. Ya bu bizim bir yandan işimize yaradı, bir yandan da yaramadı tabii ki de, çünkü o çok büyük bir şu an Hindistan var ortalıkta. Neyse. Peki dost Rusya ne yapıyor? Bunlar hala bizden güçlü. Ancak biz de onlara gittikçe yaklaşıyoruz. Suudilere yakında girmeyi planlıyorduk ki maalesef bir savaş açıldı. Hemen yine teknolojik yatırımlar yapalım. Asimilasyonlarımızı da yapalım hemen. Şöyle asimilasyon. Evet, asimilasyonlarımızı yapalım. Ve güzel bir toprak bütünlüğüne sahip olacağız birazdan. Suudi Arabistan'a saldırdıktan sonra. Suudilerin de hepsini almayı düşünüyorum bu arada. Bakalım geçiyor muyuz? Evet, geçmişiz bu arada. Bir tane daha atlarsak aramızda bir fark olur en azından diyecektim. Olmadı. Şöyle on birde kalsın. Şuna da bir beş tane verelim hemen. Şu savaş yorgunluğu bir bitsin, direkt saldıracağım bu arada. Ordu kurup hatta yavaştan orduyu kuralım biz. Şu bölgede falan ordularımızı basalım. Evet, özür dilerim, bir oda baskını yedim. Şöyle keşke şeye baksaydık. Nerede? İstihdam edilebilir nüfusa. Şuradan basalım. Şuralardan basalım. Şuradan basalım. Evet, şeyimiz bitti. Hemen şu sınırlara yavaştan gönderelim. <clears throat> Şuraya şöyle gönderelim. Bütün topraklara bu arada tekrar ordu göndereceğim. Bu ordunun yetmeyeceğini biliyorum ama şöyle bu ordu bir yavaştan gitsin. O ses neydi? Bir şey kırıldı herhalde. Şöyle şunları da koyalım. Şöyle bir orduyu, neyse şuraya da bir ordu gönderelim. beş binlik şurada kalmış. Şuraya da gönderelim. Şunu da şöyle hemen güçlendirelim. Şuraya hiç ordu koymamışız. Şunu gönderelim. Bir yerde on binlik bir ordu olsun. Yavaştan savaş ilanını verelim. O da düşer on yedi tura herhalde. on turmuş. Düşmese de umurumda değil bu arada, artık savaşmamız lazım. Kaç şeyimiz var? bir nokta yirmi yedi. Sev aldı, güzel. <laughs> Bir de içeriden Türkiye açtılar. Oh. Neyse inşallah sesi gelmiyordur onların. Hı. Şimdi şuraya hemen saldırılarımızı düzenleyelim. Şuraya da hemen şöyle saldırılarımızı düzenleyelim. Şöyle yap. Buraya şunu gönder. Heh. Arkadaki orduları da hemen harekete geçirelim. Evet. Şuraya şöyle, şuraya şöyle. Hızlı ataklarımızla hemen Suudi Arabistan'ı düşürmeyi istiyoruz. Şu şekilde. Suudi Arabistan bu arada hiç dayan... Oo! Çömlek kazanı gibi. Bu arada bu sev çok kolay geldi bana. Niye bilmiyorum. Ya geçen sene sevde işkence çekiyorduk. Bu sevde ya öyle tıkır tıkır sanki hiç ordu yok gibi yani oyunda. Oyunda zorda mı acaba? Zorda evet. Normalde miydi? Normalde açmış olabilirim. Geçenki oyundan hiç zevk almadığım için evet tahmin ettiğimi yaptılar. Şu suya çıkalım bu arada. Şuradan hemen hızlı ordu basım için orduyu alma yapalım. Şuraya şu orduyu gönderelim. İyi bir taktik yaptı. Şuraya da hemen şuradan ordu çıkartıp şöyle yapalım.
Buraya çok ordu dağıtmamız gerekir. Şöyle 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 kalsın geri kalan ordu. Evet. İyi bir savunma yaptılar ama olmadı. Beceremediler. Çok az orduyla çıktılar karşımıza. Ben ona şaşırdım. Şöyle yapalım. Şöyle. Şunu yapalım. Evet, başkentlerini alamadık tahmin ettiğim gibi. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Bütün Suudi Arabistan'ı aldıktan sonra bölümümüzün muhtemelen sonuna geliriz. Şöyle ilerleyelim derken bir yerde daha ilerleyemedik. Evet, orduyu göstermeye başladılar. Arkada da hiç ordu bırakmadığımız tam sırada. Gaza geldiğimiz sıra pek iyi olmadı bu. Şuraya şöyle ordu gönderelim. Şuraya da ordu gönderelim. Hızlı hızlı fetihlerimize devam etmeye çalışalım. Ah, bir yere daha saldırdılar. Orayı hiç hesaplamadım. Şuraya ordu gönder. Şunu da şuraya ordu gönder. İlerleye devam, ilerlemeye devam edelim. Şöyle evet, saldırılarına devam ediyor ama başaramıyor. Ve evet, bütün Suudi Arabistan'ı en sonunda tamamen alıyoruz. Şu orduyu tamamen şöyle bir bırakıyorum ve Mekke ve Medine bizim elimize geçiyor. Artık çok güçlü bir devletiz. Hemen şuradaki orduların çoğunu dağıtarak hem nüfus artımı hem de asimilasyon kolaylaştıralım. Şu orduyu şuraya çekelim. Şimdi burada bu arada nüfus artımı oluyor bunlar. kırk binlik orduyu buraya değil de Sivas'a gönderelim. Çünkü orada nüfus çoğaltımı yapmak istiyorum.
Bunu da Sivas'a gönderelim. Başıboş iki tane. on binlik orada dursun şimdilik. İsyanlar ve diğer şeyler için. Evet. Bu arada uf, çok daha iyi iyiye gidiyor ordunun gücü. Ordunun diyorum, devletin gücü. Bakalım nüfus ve ekonomik açıdan hala Rusya'ya şey değiliz ama güçlendik. Çin'in üzerine çıktık hatta. Çin tabii yenilgileri çok. Macar'da ileride saldıracağımız bir devlet. Bakalım bu arada bize ileride geçenki tarihlerde savaş açan Fransa bu sefer de dostluk yapıyor. Tuhaf bir kafadalar herhalde. <laughs> Ne diyeyim? Şöyle asimilasyonlarımızı da yapalım. Sonraki bölüme kalmasın hiç. Şöyle güzelce asimilasyonlarımızı yapalım. Dediğim gibi bu arada kesinlikle Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Discord'umuzu büyütmeye çalışıyoruz. Sohbet muhabbet çevirmeye çalışıyoruz. Siz de gelip sohbetimize muhabbetimize katılabilirsiniz. Sadece hafta içi değil, hafta sonu, hafta, bu arada hafta içi de muhabbet ediyoruz. Yani canınız hafta içi hafta sonu sıkıldığı her zaman gelebilirsiniz. Her zaman sohbet edecek kişiler bulabilirsiniz. Sadece selamünaleyküm yazmanız yeterli olur. Neyse bu bölümlük de bu kadar olsun. Yine bir fetih yaptık. Bu arada videolar biraz daha izlendikten sonra ben videoları daha da uzatacağım. Çünkü şu anda az izleniyor ve az dakikalarda tutmaya çalışıyorum. Neyse iyi günler, iyi akşamlar. Discord'umuza tekrar söylüyorum. Gelmeyi unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.